Kripto Coin Çarşısı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, bu ikinci videom. Bunu acil olarak yapıyorum. Çok fazla uzun tutmayacağım. Bu e, Shiba ve e, Chiliz'le ilgili olacak arkadaşlar. Bir de e, duruma göre bakarız. Chiliz ve Shiba olarak nitelendirdim bu videoyu. Arkadaşlar, şimdi Shiba ve Chiliz bir dominans yükseliyor, bakınız. Dominans yükseliyor. E, totalde para çıkışı var. E, Bitcoin yatay seyride, yani ufak tefek bir e, geri çekilmesi var. E, Ethereum'da da geri çekilme var küçükten. E, bayram değil, seyran değil. Evet. Peki şimdi gelelim asıl mevzuya. Shiba'dan başlayacağız arkadaşlar. Niye başlayalım Shiba'dan? Önce şuradan bir haber var mı bir bakalım. Shiba ile ilgili herhangi bir haber yok. Bu sayfada yok. Var da bu sayfada yok. Yani şurada bir e, ilginç bir yazı var, onu okumak istiyorum. Raporda diyor ki Shiba'nın yaşadığı bu fiyat düşüşü nedeni olarak Shiba topluluğunu ilk günlerindeki kadar heyecanlı olmadığını belirtiyor. Ayrıca Shiba Inu'nun yaşadığı ciddi düşüş sırasında binlerce yatırımcı bu düşüşte teslim oldu arkadaşlar. İşte bizim vurgulamak istediğimiz bu. Arkadaşlar panik yapmayın, sabredin. Sabrın sonu selamettir. Güneşli günler bizi bekliyor. Derken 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 yavaş yavaş başlayacağız. Ha, bu bir çıkış mı? Hayır arkadaşlar, o kadar düştük. Bu bizi teselli etmez. Peki bu düşüşe teslim olup elindekileri Shiba'ları satmış vatandaş. Diyor ki bunda bunca satışa rağmen yeni alanlarla birlikte elinde Shiba Inu tutan yani e, adres sayısı artmaya devam ediyor. Bu o kadar önemli değil arkadaşlar. Önemli olan haber şu. Bakınız. İngilizcesi bu tarafta, Türkçesi bu tarafta. on beş Haziran Salı gününde başlayarak alım satım öncesi C H Z, Keep ve Shiba Coin, Coinbase Pro hesabına olacak, satışa sunulacak arkadaşlar. Oraya aktarın diyor. Yani on beş ve on yedi Haziran. on yedi Haziran Perşembe biliyorsunuz. on beş Mayıs ve on yedi Haziran. Shiba, C H Z ve K I P. Bu haberin üzerine arkadaşlar Coinbase'de e, listelenecek olmasından dolayı Shiba ve Chiliz biraz roketledi. Peki ne olur bu? Bakalım. Chiliz arkadaşlar bir destek direnç, bir şuradan saatlik olarak bir bakalım. Ne yapmış, ne etmiş, şurayı da silelim. Az önceki çizdiklerimiz bunlar. Zaten Chiliz'den hemen Shiba'ya döneceğim. Arkadaşlar gulpu tamamlarsa bakınız şurada bir çanak yapmış saatlikte. Bu iki saatlikte de var mı? Şöyle bir bakalım. iki saatlikte de hayır, gulp yok. Ama çanak yapmış görünüyor. Ee, bu çanağı yukarı yönlü devam ettirecek olursa işte o zaman Chiliz rally yapmış olur arkadaşlar. Ne kadarlık? Şurası iğnelediği yer şurası oluyor ve şu çanağın kırılımından yukarı kaldırırsak hedef kırk arkadaşlar. sıfır kırk dolar, şu anda sıfır otuz iki dolar civarında. Hedef sıfır kırk dolar Chiliz'de. Bunu buradan beyan edebilirim. Evet, yani yukarı yönlü devam ederse kulbu da tamamladıktan sonra Bitcoin'de bir ani hareket olmadığı sürece devam edebilir. Çünkü bugün Coinbase tarafından fiyatlandırılmış oldu bence. Evet, Chiliz bu. Chiliz'de yukarı yönlü hareket e, iki saatlikte devam ediyor. üç saatlikte bakacak olursak üç saatlikte de pozisyon güzele benziyor. Peki bulut indikatörümüz bize ne diyor arkadaşlar? Bu gerçekten yükseliyor mu? Şöyle bir bakalım. Değil mi? Yani her zaman bulut indikatörümüzle çıkıyoruz yola. Evet arkadaşlar. Şimdi nereden başlayalım? on beş dakikalığından başlayalım. Bulut indikatörümüzün. on beş dakikalığında arkadaşlar sanki biraz geri dönüş var gibi ama dört işlemin dördü de tamam. Yarım saatliğine bakacak olursak yarım saatli de aynen on beş dakikalık gibi, saatliğine bakacak olursak saatliğinde de hemen hemen aynı bir yükseliş trendi içinde olduğunu alttaki stokastik R S I indikatörümüzde bize e, destek, bizi destekliyor ve aşağıda bulunan e, hacim mumlarını görüyorsunuz değil mi? Alış bunlar arkadaşlar. Alış, alış, alış. Henüz bir satış yok. E, iki saatlikte. Yarım saatlikte var mı satış? Yok. on beş dakikalıkta yok. Anlık anlıkta al sat var arkadaşlar. Biri yukarıdan alıyor, tekrar giriyor, alıyor, tekrar giriyor. O şekilde anlık olarak satış, alış satış devam ediyor. Saatliğine dönelim. Saatlikte yön dedik yukarıya. iki saatlikte iki saatlikte arkadaşlar tekrar bulutun içine girmiş durumda. Henüz iki saatlikte e, uçacak kaçacak pozisyonu göremiyorum şu anda. Ama dediğim gibi şuraya şu kırmızı yakmış bak iki saatin içinde. Tekrar buradan yukarı yeşile dönerse bu formasyonda kendini tamamlar. O zaman yüzde otuz, yüzde kırklar gelir. Ama bulutun içine dönerse, bulutun içine dönerse de işte pozisyon bu şekilde e, geri sayım yatay seviye devam edebilir ve Shiba diyelim arkadaşlar. Shiba'ya bakalım. Shiba'da pozisyon ne durumda? Shiba e, on beş dakikalık grafiğinden başlayalım. Shiba şu anda yataya bağlamış durumda. Bakınız gerideki yirmi altı bar geriden gelen e, yataya bağlamış durumda. Bakın çizgileri görüyoruz değil mi? Yani yataya kendini bağladı. Ki şöyle yukarı devam ederse işte şunun, şu hareketi yapması lazım arkadaşlar. Ee, şu hareketi yaparsa tekrar yukarı yönlü on beş dakikalık için diyebiliriz. Zaten yukarı yönlü olduğu belli de yani e, dört işlem dördü tamam okey. Ama dediğim gibi şuranın da yukarı dönmesi biraz daha rally yapabilir anlamına gelirdi. Yarım saatte de öyle. Saatine bakalım Shiba'nın. Shiba'da saatlik, saatlikte de dört işlemin dördü tamam. Yukarı yönlü hareket devam. Aşağıda alışlar gördüğünüz gibi arkadaşlar füze gibi yukarı yönlü devam etmiş. Şu mumların hareketi aşağıda da zaten alışlardan dolayı gelmiş. Burada pozisyon bu. iki saatliğine bakacak olursak iki saatliğinde de ay maşallah işte bu mumdan bize üç beş tane lazım arkadaşlar bir anda. Değil mi? Yani gördüğünüz pozisyonda bu işte. Yani yukarı yönlü hareketi devam ediyor gibi. Şu anda yüzde yirmi altı, yirmi yedi, yirmi ile yirmi yedi arasında yüzde yedilik bir korelasyonda gidip geliyor arkadaşlar. Bakalım inşallah e, devam edecektir. Shiba ne zaman e, bir önceki videomda aslında Shiba'ya do-, e, değinebilirdim. Fakat e, Shiba'nın durumu aynen stabil görünüyordu. Fakat dedim Shiba'yı bir dahaki videoma alayım. Bu videomda almayayım derken işte, e, yüklemeler falan uzun sürdü. O arada da uçup gitti. Çünkü e, Avrupa'da on sekiz, Türkiye'de on dokuzda fiyat değişimi oluyor arkadaşlar Shiba'da. Yeni fiyatı füze gibi yukarı doğru atarak devam etmiş oldu.
Evet, Shiba'da da durum bu. Henüz bir e, geri çekilme küçük çapta olsa da e, yön yukarıya doğru, indikatörümüz bize onu söylüyor. Peki bir de Bollinger Bandımıza bakacağım arkadaşlar. Shiba için Bollinger Bandımız ne diyor bize? Onu da sizlere e, göstermiş olalım. Bollinger Bandı gördüğünüz gibi ağzını iki yönlü açmış arkadaşlar. Yönün yukarıda olduğunu bize gösteriyor. on beş dakikalıktan başlayalım. Bakınız işte yani şu genişlik çok önemli arkadaşlar. Genişlik, genişleterek yukarı doğru gitmesi, şu çizgiden de uzak olması, yukarıda olması bize biraz ümit verici gibi duruyor. Hala çizgiden uzak. Saatlerine bakalım, çizgiden oldukça uzaklaşmış. Yani şurayı ne kadar çok açarsa böyle, şurası ne kadar çok genişlerse o kadar ralliye eğimli olabilir. Evet, şu anda e, bu iki altcoin arasında e, bu, yani yorumlarımı bunların üzerine yaptım arkadaşlar. Acil bir video. Zaten bir saat önce video atmıştım. Daha fazla uzatmıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle ani, acil durumlardaki videolardan haberdar olasınız. Bildirim zillerini açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.